Merhaba. Bugün Survivor iki bin yirmide hem analiz yapacağız hem de bir değerlendirme yapacağız genel olarak. Hem de bazı önemli noktalara değineceğiz. Bildiğiniz gibi bu bölümde erzak oyunu vardı. Dünkü ödülü ünlüler kazanmıştı. Ünlüler orman evinde kalmışlardı. Bugün de gönüllüler kazandı bildiğiniz gibi. Ama ondan çok daha çok yani değinmemiz gereken yerler var. Birincisi Acun Ilıcalı ve takımıyla voleybol rövanşı yapacaklar. Ve burada dikkati çeken, en çok çeken şey, e, Evrim ve Nisa aynı takımda olacak. E, yanlarında da Sercan Yıldırım olacak. E, Sercan bunu kendisi istedi. Ben, Evrim, Nisa oluruz dedi. E, Evrim onay verdi. Evrimlik tabii bir sorun yok ama Nisa'dan bir ses çıkmadı. Ya kabul edecektir ama orada bir ses çıkmadı işte, bilmiyorum yani. Değişik şeyler izleyeceğiz. Nisa ile Sercan voleybol maçında aynı takımda olacaklar. Yani Sercan Yıldırım zaten belinden bir sakatlığı var. Ama niye böyle hiçbir şey istedi bilmiyorum. Futbol maçı zaten yapacaklar. Voleybola da girmesi bana garip geldi. Yani bilemiyorum. Bir de Nisa'nın olduğunu bile bile girdi. Tabii o işi çözmüşlerdi artık ama bilmiyorum, yine de değişik bir durum olacak. Onun dışında Nisa ve Cemal Can bildiğiniz gibi her zaman olduğu gibi birbirlerine yakınlar. Ama ben arkadaşlık olarak gördüğüm bu yakınlığı artık son zamanlarda, e, arkadaşlıktan öteye geçtiğini düşünüyorum. Çünkü, e, Cemal Can diğer kızlara, yani Evrim ve Gizem'e, Nisa da diğer erkeklere hani birbirleriyle oldukları kadar değiller. Yani davranışları bakımından öyle değil. Mesela dün Nisa, e, bench'ten düştü. Orada Cemal Can fırlayıp geldi mesela. Yani yanındakiler, e, bile o kadar hızlı değildi. Cemal Can kalktı ve ta en uzak yerden geldi. Yani demek istediğim onlarınki arkadaşlıktan öte gibi geliyor bana. Yani benim yorumum tabii ki bu. Siz ne düşünürsünüz? Onu bilmem. Ya da tabii ki en önemlisi onların arasında ne var onu da bilmiyoruz. Yorum kısmında belirtebilirsiniz. Dokunulmazlık oynayacaklar hafta sonunda. Ee, ben dediğim gibi önceki videolarımda gönüllülerin kaybetmesi durumunda direkt Gizem'in de potaya gireceğini ve ünlüler kaybetse bile de en düşük oyu alanın Gi-, Gizem olacağını düşünüyorum ve Gizem'in de adadan eleneceğini düşünüyorum. Yani benim görüşlerim bu şekilde şimdilik. Daha başka olaylar vesaire oldukça zaten bölüm bölümde analizini yapıyoruz sizlerle. O zaman bu videomuzu bitirelim. Kanalımıza abone olmayı, bu tür videoların devamı için videomuzu beğenmeyi unutmayın. Başka bir analizde görüşürüz. Hoşça kalın.